Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım araçları inceliyoruz. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Şunu zaten yirmi dakika önce A yüz bire gittim ekmek almaya. Oradan erken aldım. Şimdi burada bir sürü aracımız var. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım şeyden. Şöyle yapayım. İlk olarak şu Volvo'dan başlayalım. Çok güzel bir araba, ben beğenerek aldım. Yani içi falan böyle görüyorsunuz. Baya güzel. Altında da şöyle bir nosu var. Şurada tam. Çok güzel yani. Böyle arkası bayağı iyi bu arada. Arkası efsane olan bir araç. Arkası mükemmel. Yani netlemiyor ki. Şş, netlesene. Netlemiyor artık, bu kadar. İmkanlarımız yok. Şöyle önlerine, önüne bakalım. Önü boş yani. Şey kasasına benziyor. Unuttum. Bir tane Türk aracı vardı. Unuttum. Hakkınızı helal edin. Sonra şurada bir tane Mercedes var. Bu gerçekten çok güzel. Klasik eski model bir araba. Yani şöyle Mercedes. Önü, önü detayları çok güzel bunun da. Şöyle altı metal. Şöyle bakalım. Arkası da güzel bayağı bir. Şurada Mercedes logosu var. Yani gayet güzel bir araba bu da. Ve bayağı ağır. Sonra şu Jaguar'a gelelim. Şurası falan yani şuraları, bir de şu kısmı çantadayken ezilmiş. Yapacak bir şey yok. Ama ben çok beğendim ama detayları yok. Yani şöyle göstereyim. Detayları yok ama şu dekalleri bayağı iyi. Efsane bir model, beğendim. Çok güzeldi. Şu ön detayları da yok yani. Bu da böyle bir araç işte. Atalım bunu da buraya. Sonra babalar geliyor. Mustang. Ford Mustang Dark Horse. Efsane bir şey. Şu ön detaylara bakın. Efsane bir şey ya. Ama arka detayları yok. Ama gen-, bence çok iyi bir model. Çok kaliteli, dekalleri falan da güzel yani. Hot Wheels dekali falan. Güzel bir araç. Audi. Bu da çok güzel. Audi Quattro. T H miydi lan bu? T H değil. Değil, tamam. Bunun T H P kolisindeydi. Şöyle ön detaylarına bakalım. Çok güzel bence.
Ön detaylar falan güzel. Arkası bomboş. Dekalleri de güzel böyle. Önünde yirmi beş yazıyor. Yan dekalleri de güzel. Altı biraz boş ama bence güne güzel yani. Evet. Civic Type R. Bayağı güzel bu ön detayları falan. Kendisini de bayağı beğenerek aldım. Şöyle göstereyim. Net demiyor ama ne yapalım. Şurada küçük bir Civic yazısı var yani şurada. Arka detayları da bomboş. Direkt boyaya çıkarıp önümüze sunmuşlar. Yani çok güzel bir model bence. Yan dekalleri de güzel. Honda üç yazıyor. Şurada Civic Type R yazıyor. Yani çok güzel bir araba. İçini göremiyorum. Altı da boş yani. Böyle güzel bir araba bence. Şöyle de kapanışı yapayım. Ha, bir de şu vardı. Açık bu. Karma Ravero diye bir şey. Matchbox'ın. Beğenerek aldım. Arka detaylar falan güzeldi yani. Migros'un indirimindeyken yetmiş liraya aldım bunu. O yüzden bayağı iyiydi. Şöyle bakıyoruz gene. Yani güzel ya. Ben seviyorum yani. Şunu da atalım şuraya. Evet arkadaşlar, yani başka incelememi istediğiniz arabalar olursa yazabilirsiniz. Açmamı istediğiniz arabalar varsa, hatta şöyle diyeyim. Bu videoya böyle bir yirmi beş otuz like gelirse bu arabalardan birini açacağım. İstediğiniz birini açacağım. Söz veriyorum. Tamam. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.